Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binance Launchpool ile yıllık yüzde yirmiye kadar kazanabileceğiniz, dolar bazında tabii ki de, nasıl kazanç sağlayabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz üzere birçok havuz bulunuyor arkadaşlar. Zaten Launchpool'un sistemini de birazdan anlatacağım. Stake yaparak ücretsiz bir şekilde Cyber ve S E I kazanacağız arkadaşlar. Tabii ki bu Cyber ve S E I bazında yüzde yirmi olarak söylemiyorum arkadaşlar. Yatırdığınız dolar miktarına göre yüzde yirmilik bir miktar kazanıyorsunuz. B N B havuzuna yatırırsanız da yıllık yüzde on altılık bir miktar kazanıyormuşsunuz. Bu şekilde anlatabilirim. Bilmiş olduğunuz gibi dünyada birçok ticaret dolar ile yapılıyor ve dolar bazlı yıllık getirinin yüzde yirmi olduğu hiçbir yerde görülmemiş arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu yüzde yirmi getiriyi konuşup nasıl staking yaparak bu kazançları bu kazançları sağlayabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Sizler için eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek birçok içerik paylaşıyoruz Kripto Kolomb olarak. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Launchpool'umuza bakmadan önce öncelikle detayları nelermiş bunlara bakmak istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Binance Launchpool S E I ile tanışın demiş. Bu on beş gün önce başladı. Dün de Cyber ve S E I listelendi arkadaşlar. Ben sadece yıllık getirisi açıklandıktan sonra sizlere özel güzel bir video hazırlamak istedim. O yüzden şu anda bu videoyu çekiyorum. on beş günlük bir sürecimiz kaldı arkadaşlar. otuz birinde bitecek ve staking yapamayacaksınız. Yani S E I ve Cyber kazanamayacaksınız. Bari bu on beş günlük süreçte S E I ve Cyber kazanmaya çalışalım hep birlikte. Şimdi Binance Launchpool otuz altıncı projesini duyurmaktan keyif duyuyor vesaire. Buraları geçiyorum arkadaşlar. üç tane havuzumuz bulunuyor. B N B, T U S D, F T U S D olarak üç tane havuzumuz bulunuyor. Bu havuzlara stake işlemi yaparak ücretsiz S E I kazanabiliyoruz. Bu da dolar bazlı olarak yüzde yirmi yıllık getiriye sahip olmuş oluyor. Mesela beş bin U S D T stake yaptınız arkadaşlar. Bu stake karşılığında yıllık yüzde yirmi getiriniz neyse on beş günlük süreç hesaplanıyor ve buna göre dolar bazlı kazanmış oluyorsunuz. Bu yeni hesaplandı. Neden yeni hesaplandı? Çünkü Cyber ve S E I yeni listelendi arkadaşlar. Listelendikten sonra da yıllık dolar bazında getirisi açıklandı. Görmüş olduğunuz üzere B N B bazında da açıklandığını söyleyebilirim. Şimdi hemen Launchpool'umuzun tekrar detaylarına geliyorum. Büyük bir kısmı Launchpool token ödülleri üç yüz milyon S E I arkadaşlar. Toplam token arzının yüzde üçüne tekabül ediyormuş. Gerçekten güzel bir miktar. S E I staking'i gerçekten güzel miktarlarda veriyor arkadaşlar. Bunun da altını çizmek istiyorum. B N B havuzuna ayrılan miktar otuz üç bin, T U S D havuzuna ayrılan miktar altı bin iki yüz elli, F T U S D havuzuna ayrılan da iki bin arkadaşlar. Burada B N B daha avantajlı çünkü riskli bir varlık arkadaşlar. Cyber'da da aynı şekilde B N B daha fazlayken T U S D daha az olabiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Şimdi buraları hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Zaten süresini Söyledim. Dediğim gibi otuz birinde bitecek. Gece üçte biter büyük bir ihtimal Amerika saatlerine göre. Bunun da altını çizeyim. Yani ayın otuz biri bittiğinde birinci ayda saat gece üçte bitecek bu launch pool'umuz, haberiniz olsun. on beş günlük bir sürecimiz var demiştik zaten. Şimdi Launchpad sayfasına nasıl girebiliriz? Buna bakalım. Tabii ki de öncelikle bir Binance hesabınız olması gerekiyor. Açıklamalar kısmına bıraktığım komisyon indirimli linkimizden kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Binance hesabımıza girişimizi yaptık. Binance ana sayfasına giriyoruz arkadaşlar. Daha sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Sol üstten menüler bölümünden Launchpad'e girmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi burada mevcut arkadaşlar. Buna tıklıyoruz ve devam etmekte olan, bitmiş olan Launchpad ve Launchpool'ları bizlere gösteriyor. Şu anda Cyber ve Sei olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Daha sonrasında yapmamız gereken hemen Stake'e basmak. Burada üç tane havuz bulunuyor mesela. Yıllık getirileri de altta yazıyor arkadaşlar. Ona göre de yatırım yapabilirsiniz. Mesela T U S D havuzunda yüzde on yedilik, F D U S D havuzunda da yüzde yirmi birlik bir kazanç sağlıyormuşsunuz. Yıllık getiri olarak söylüyorum bunları. Haberiniz olsun arkadaşlar. B N B havuzunda da yüzde on altı buçuk olarak karşımıza çıkıyor. Mesela S E I'de risk olmadan staking yapalım ve bu staking'den ücretsiz bir şekilde S E I kazanalım. Hemen stake et butonuna buradan basmamız gerekiyor arkadaşlar. Bastıktan sonra karşımıza zaten böyle bir ekran çıkıyor. Buradan dilediğiniz şekilde T U S D'lerinizi stake ederek yüzde on yedi yıllık getiri oranına sahip S E I havuzundan yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Bu şekilde stake yapabilirsiniz. on beş gün boyunca stake etmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. üç bin dolar yatırdınız. Bu üç bin doları dilediğiniz zaman geri çekebiliyorsunuz. Herhangi bir problem olmuyor ve saatlik ödülleriniz yatıyor. üç bin dolara mesela bir S E I veriyorsa arkadaşlar bir saat sonra yatıyor ve gün içerisinde bu şekilde yatmaya devam ediyor. Yani gün içerisinde yirmi dört saatte üç bin dolara bu mantıkla yirmi dört S E I kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde anlatabilirim ve bu S E I'leri de dilediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde kilitli kalma durumu yok. Görmüş olduğunuz gibi on beş gün yedi saat bir sürecimiz kalmış arkadaşlar. Elimizi çabuk tutup bu on beş günde ne kadar miktar kazanabilirsek kazanmaya çalışalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten yıllık getiri oranlarını çok beğendiğim için bu videoyu şu anda çekiyorum sizlere. Sizler de bu fırsattan yararlanabilirsiniz. Başka anlatabileceğim bu kısımda pek bir şey yok arkadaşlar. Cyber da aynı şekilde hemen stake'e basarak stake işlemimizi gerçekleştirebiliyoruz dostlarım. F D U S D havuzuna, B N B havuzuna da buradan ulaşabilirsiniz. Mesela B N B havuzuna tıklayıp aşağıda stake et butonu açılacak sizde. Stake'e tıklayarak dilediğiniz B N B'lerinizi stake edebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında satmak isterseniz, paraya sıkışırsanız geri çekebilirsiniz ve ödüllerinizi de talep edebilirsiniz. Bu kadar kolaydı arkadaşlar. O zaman yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.